Merhaba arkadaşlar, Köy Bahçesi kanalından herkese merhabalar. Bugün sera yapımı, yapımını paylaşacağız. Sera nasıl yapılır, malzemeler ne kadar gider? Şimdi ustamızdan bunun detaylı yapım aşamalarını detaylarıyla paylaşacağız. Evet, ustamız e, işinin ehli, çok güzel yani işlerini yapan bir usta. Şimdi ustamıza soracağız bu serayı e, nasıl yaptı, ne kadar gitti malzemeler. E, burada ustamız şöyle detayları bakın arkadaşlar. Mesela su borularından elindeki malzemelerinden değerlendirmiş. Bunları da soracağız. Şimdi ilk olarak bu sera kaç metre uzunluğunda?
on iki metre uzunluğunda, dört metre genişliğinde.
Evet.
Kendi elimde olan malzemelerle yaptım. Boruları bir hurdalıktan almıştım. Ucuz bir paraya almıştım. Yıllardır duruyordu elimde. Burada değerlendirdim. Burada sadece naylona para verdim. Naylona da dört bin lira, üç bin dokuz yüz lira para verdim.
Evet, şimdi mesela buranın e, uzunluğu şu beş onlar mesela uzunlamasına ne kadar malzeme gitti?
Uzunlamasına bir buçuk metre küp malzeme gitti. dört metre beş onlardan e, kazıklar yaptık işte beş on, beş onlardan aşağıya dikmek için. Yanına çıtalar yaptık gerilmesin fazla diye.
Şimdi burada beş on lazım değil mi?
Ee,
Bunun sağlam durabilmesi için şunlar beş on deniyor.
evet, evet, evet.
Şu e, dikey olarak da onlar da beş on. Araya da bir çıta,
Evet. Latalar var, evet. O çıtalar var.
çıtalar var. Bu şekilde malzeme.
Yani naylonun fazla gerilmesini engellenmesi için, fazla işi, bomba olmaması için. Böyle üstünde bir iki tane demir var. Ortada ortada bir tane direk var.
Evet, direklerimiz şurada bir tane girişte bir direğimiz var.
Ee, evet. Evet. altı metre iki tane ağaç ortada.
Şöyle.
Ben kendim demir kullandım ama normalde ağaç oluyor. altı metrelik iki ağaç, ona on dediğimiz ağaçlardan oluyor.
Evet.
üç tane direk bir ortaya.
Evet, şundan bahsediyor ustamız.
Ee, evet.
Burada demir kullanmış. Elindeki malzemeleri değerlendirmiş tamamen. Çok güzel yani. Bunu ayrıca çok beğendim. Şimdi buradaki malzemeleri değerlendirdiği için biraz daha masraf az olmuş.
Evet.
Şurada iki tane daha direk var. Üç direk olmuş oluyor. on iki metre uzunluğunda dört metre enindeki seraya üç tane direk istiyor.
Evet. Evet.
Şimdi kenardaki genel olarak kaç metre E, beş on malzeme gitmiş oluyor.
Bir buçuk metre küp malzeme gitmiş oldu.
Heh. Üstüne yapsak ustam ne kadar malzeme girer? Mesela borusu yok.
Ha, borusu yoksa, borusu yoksa o zaman bir buçuk metre daha malzeme alması lazım.
E, yapanların
Yani çünkü o çift kat yapması lazım onu. Boru esne şey yapıyor, yırtmasını engelliyor. Çadır yırtılmadan gelebiliyorsun çadırı.
çok güzel.
Evet.
Araya bir de tekrar demirler gelmişsiniz sağlam olabilmesi için.
O demirleri evet bir seviye oluşturmak için, yani öbür de, borular fazla sallanmasın diye.
Evet, sağlam olsun diye.
Evet.
Burası da Karadeniz bölgesi, yağış alan bölge, kar olduğu için biraz daha sağlam olması gerekir.
Evet. Kar, evet. Evet. Evet.
Bu şekilde çok güzel. Yani her şey gerçekten çok güzel olmuş.
Hı.
Gayet güzel. Bizim ilk de- deneyimimiz herhalde.
Evet. Aynen.
İlk deneyimleyeceğiz.
Aynen. Etekleri e, şeyle yaptım. E, ne derler ona? E, çivi kullanmadım yani.
Evet, şurada bakalım.
E, evet. Neydi bunun adını unuttum, görüyor musun?
Zımpara.
Ha, zımba zımba zımbayla yaptım.
Zım, zımba.
Kapıya da hurda e, kardeşimin bıraktığı bir e,
Evet, şöyle. Bakın şimdi açsın kapatsın şimdi ustamız.
evet.
Bak bu duş, duşakabin e, şeyi.
Hurdalık, hurdaya atılacak bir malzemeydi.
Hurda olarak
Ben onu öyle değerlendirdim.
vallahi gayet güzel. Bir daha açalım mı?
Evet.
Çok güzel gerçekten, yani özel alsak bu kadar güzel olmaz.
Evet.
Gayet çok güzel bir sera olmuş.
Evet. Artık bir şey kaldı.
Güle güle güzel günlerde bereketli bereketli olsun inşallah.
Kalan işte evet, havalandırma pencerelerini açacağız. Onu da zaman ne gösterirse öyle.
Şimdi fideler küçük olduğu için şu an burası biraz soğuk, hani de, akşamları biraz daha soğuk olduğu için biraz daha şöyle bir on beş gün yirmi gün bekleyeceğiz. Ondan sonra pencerelerini açacağız. Sizlere burada neler ektik onları detaylarıyla diğer, diğer videolarımda paylaşacağım inşallah.
Evet.
Şöyle aşağıda benim de bir seram var. Onu da detaylı sizlere paylaşacağım. Onu da çekeceğim inşallah. Tohumlar var içinde, ekmiştim. İnşallah detayları diğer videolarımda paylaşacağız. Köy bahçesini takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederiz ustam.
Şey değil.